Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte neredeyiz? Botanik Park'tayız. Bakın bakın şurada birkaç tane de kurbağa var. Görmeniz oldukça zor çünkü küçükler ve bir sürü şey var. Bakın kedi onu alacak. Yarışmacımız kedi başaramadı. Her neyse. Arkadaşlar burada bir sürü hayvan ve bitki türleri var. Gördüğünüz gibi. Bir doğal ortam. Hatta şuradan karşıdan karşıya geçilebiliyor. Geçelim istiyorsanız. Ben geçeceğim, siz de izleyin.
Bir o yana bir bu yana, yatma şaşkın. Tenhalarda menhalarda bitmiş aşkın. Şaşkın sana ne dedim, sen ne yaptın? Dün gece
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada minik kurbağalar var. Daha yavru.
Bir o yana bir bu yana, yatma şaşkın.
Hepsi.
Tenhalarda menhalarda
Aa, kaplumbağa, kaplumbağa.
Bir o yana bir bu yana, yatma şaşkın.
Bakın tavuğu.
Tenhalarda menhalarda bitmiş aşkın. Bir o yana bir bu yana, yatma şaşkın. Tenhalarda menhalarda bitmiş aşkın. Sana başka sözüm yok bu alem içinde. Bir alemsin şaşkın sen alem içinde.
Arkadaşlar burada bir sürü büyük küçük kurbağa buldum. Kraker atacağım. Bakalım tepki verecekler mi? Tabii bunun gibi küçük parçalara böleceğim.
Bitmiş aşkın. Bir o yana bir bu yana, yatma şaşkın. Tenhalarda menhalarda bitmiş aşkın. Bir o yana bir bu yana, yatma şaşkın.
Arkadaşlar bin dokuz yüz doksan beşte e, eşi tarafından hatıra olarak kurulmuş bir park.
Aşk şarabı içmesi hoştur şaşkın, şarap peşinden koşmak boştur şaşkın. Bir o yana bir bu yana yatma şaşkın, tenhalarda menhalarda bitmiş aşkın. Bir o yana bir bu yana yatma şaşkın, tenhalarda menhalarda bitmiş aşkın. Bir o yana bir bu yana yatma şaşkın, tenhalarda menhalarda bitmiş aşkın.
Arkadaşlar burada burada diyor ki taşlık alanlar vahaya nice fikirler hayata geçirdik.
Şaşkın sana ne dedim, sen ne yaptın?
Bu dünya hazisler, hazisler bırakı, bırakan değerli hamimiz, bahçemizin kurucusu saygıdeğer büyücümüz Ali Ali Nihat Gökyiğit Hakk'ının rahmetine kavuşmuştur ve eşine bu bahçeyi hediye etmiştir.
Gece gördüm seni ters yola saptın. Bir o yana bir bu yana yatma şaşkın, tenhalarda menhalarda bitmiş aşkın. Bir o yana bir bu yana yatma şaşkın, tenhalarda menhalarda bitmiş aşkın.
Etrafa bak. Her şey çok güzel.
Bir o yana bir bu yana yatma şaşkın, tenhalarda menhalarda bitmiş aşkın.
Kalp bombası. Hmm, artık çok mutluyum. Teşekkür ederim.
Sana başka sözüm yok bu alem içinde, bir alemsin şaşkın sen alem içinde. Bir o yana bir bu yana yatma şaşkın, tenhalarda menhalarda bitmiş aşkın.
Annem bak bak işlerine bakın. <laughs>
Bir o yana bir bu yana yatma şaşkın, tenhalarda menhalarda bitmiş aşkın. Bir o yana bir bu yana yatma şaşkın, tenhalarda menhalarda bitmiş aşkın.
Pazar. Wow, wow, wow.
Oo, balıklar da işe girdi. Oy! Efsane fight devam ediyor. Arkadaşlar bir sürü hayvan var. Balık, kurbağa, kaplumbağa, kedi, karga, kaz, tavuk, horoz, ördek, at. <laughs> Arkadaşlar piknik yapmak için de çok uygun bir yer. Yani kafa dağıtmak, biraz rahatlamak istiyorsanız buraya gelin derim. Parkın kurucularına çok teşekkür ediyorum. Heh, bu arada videoma like atıp abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.